Efendim herkese merhabalar. 25 Ocak Pazar günü gündemdeki başlıklarla karşınızdayım. Bugün fark ettiyseniz şayet, fark etmemeniz <laughs> mümkün değil zaten. Dışarıdayım. Her ne kadar nerede olduğum belli olmasa da açık havada. Özellikle pazar olması hasebiyle. Bir de dün Patreon'da bize destek olan dostlara özel bir mini promo çektim Vietnam'la ilgili. Dolayısıyla bugün de gündemdeki başlıklardan ziyade size gözlemlediğim süreci anlatmak istiyorum biraz. Yani uzunca zamandan beri dijital nomad dedikleri, yani gezgin, seyyah dijital insanlardan biri olarak ben de Güneydoğu Asya'da birçok farklı ülkede bulundum. Haklı gerekçelerimle nerede olduğumu ısrarla söylemedim. Ama Vietnam böyle bir yer değil. Vietnam'da kendimi gerçekten çok güvende hissediyorum. Bu anlamıyla Türkiye ile bir alışveriş ilişkisi yok. Daha bu anlamıyla da çok tezat bir şey belki ama çok da güvenli bir yer benim açımdan. Fakat yani öyle enteresan bir gözlemim var ki, bir enerjinin içine girdim ki bunu paylaşmadan edemeyeceğim. Yani bugün izin verirseniz size pekala birçok konudan bahsedebilirim. Siyasette işte yok Öcalan halı hediye etmiş <laughs> Devlet Bahçeli'ye, yok efendim AK Parti şunu yapmış, Trump Minnesota'daki olaylara karşı şu açıklamayı yapmış. Bir sürü konu başlığı var ama izin verirseniz bugün bunlara girmeyeyim. Bence daha keyifli bir pazarımız olsun. Daha keyifli, daha güzel bir söyleşi çerçevesi olsun. Bu arada bu programda buna özel Patreon'da bize destek çağrısı yaptıktan sonra birçok insan desteği verdi ve biz bu parayla bir belgeseller serisi başlatacağız demiştik. Bunların çekimleri dün itibarıyla başladı. Dün 4 isimle söyleşi yapıldı. Bugün o belgeseli beklemeden bu programda sizlere o belgeselden belli bukleler vermek istiyorum. Çünkü gerçekten ben şahsen arkadaşlarımın yaptığı işi, seçtikleri isimleri izlerken içerik konusunda o kadar heyecanlandım ki, o kadar güzel ve o kadar güzel bir belgesel serisi ortaya çıkıyor ki bunu bir parça da olsa bu heyecanımı hem kamera arkasıyla hem kamera önüyle sizle paylaşmak istiyorum. Ama bütün bunlara gelmeden izin verirseniz önce biraz Vietnam'dan bahsedeyim. Yani Vietnam nasıl bir yer? Vietnam'ın tarihini tabii ki biraz araştırdım. Çok kısaca bundan bahsedeyim. Vietnam için doğru tabir bence direnen ülke. Neden direnen ülke? Yaklaşık 1000 yıllık bir Çin hakimiyeti. Hemen arkasından Fransız kolonyalizmi, buradaki kömür, pirinç, kauçuk, doğal kaynaklara çökme. Ama tabii adı ne? Çin'e kapı olmak, işte medeniyet getirmek, misyonerlik. 1858-1954 yıllar arasında burada bir Fransız sömürge dönemi var. Ama bu burada hala İzlerini özellikle mimaride göreceğiniz muazzam güzellikte binalar şeklinde kendini gösteriyor. Bu Vietnam'ın en azından Ho Chi Minh'in başkentin Saigon'un eski adıyla dokusuna inanılmaz bir renk katıyor bence. Biraz da Frankofon olmam sebebiyle bu benim çok ilgimi çekiyor. Bunu ayrıca yapacağım belgesellerde sadece yeme içme değil ama bir parça tarih, sosyoloji, kültür, ekonomi bunları da anlatmayı düşünüyorum. 1954'te Dien Bien Phu Savaşı'ndan sonra Fransızların yenilmesiyle ülke ikiye bölünüyor. Kuzey ve güney olarak Kuzey komünist, Güney Amerika destekli. Ve Amerika hemen akabinde diyor ki ya şayet Vietnam düşerse bütün Asya'yı kaybederiz. Dolayısıyla bu klasik bir domino teorisi o zamanların, o yılların şeyiyle, etkisiyle bugün birçok filme konu olmuş, bizlerin de hafızasına kazınmış, birçok kitaba konu olmuş korkunç bir dönem başlıyor. 3 milyon Vietnamlıyı katlediyorlar. Burada kimyasal silah kullanıyorlar. İşte turuncu ajan denen napalm bombası. Bununla ilgili bizim savaş muhabirlerinin tarihindeki en önemli fotoğraflar hep bu yıllara aittir. Vietnam'da savaş muhabirliği aslında bir anlamıyla doğmuştur. Benim de yani yalan olmasın kendi bu mesleğe dönmemi sağlayan, bu mesleğe yüzümü dönmemi sağlayan şeylerden biri buradaki savaş fotoğrafçılarının çektiği fotoğraflar oldu biraz da. Fakat bu Amerikan dönemi 1975'te hepimizin bildiği şekliyle Amerika'nın tıpkı Afganistan'da olduğu gibi, tıpkı Irak'ta, Afganistan'da olduğu gibi pılını pırtısını toplayıp tabiri caizse helikopterlerle kaçmasıyla son buluyor. Fakat 1975 ile 1986 arası Vietnam'da tam anlamıyla kapalı bir rejim. Tamamen dışarıya kapalı. İçeride sert, plancı, izolasyonist ve son derece sessiz bir ülke. Çok ağır bir savaş travması var. Çökmüş bir ekonomi var. Yani tamamen bitmiş bir altyapı var. Ama 1986'da Doi Moi reform, yenileşme süreciyle beraber bambaşka bir pencere açılıyor. Şimdi bunu hızlıca bugüne getireceğim. Ben ne zaman ki Güneydoğu Asya'da işte o çok böyle bilinen abi Tayland çok iyi ya, orada çok dijital nomadlar var. Bali inanılmaz ya, Bali'de çok keyif alırsın falan. Bir gittim, yani hep onu söylüyorum. Paramparça üzerinden geçilmiş, artık altyapısı bile bu gelen turist akınını kaldıramayacak kadar vıcık vıcık bir yer haline gelmiş vaziyette. Üst üste tam anlamıyla böyle. Fakat burası bu dünyada özellikle pandemiden sonra insanlar dijital nomad kültürünün dünyanın her yerinde çalışabilen, sırt çantasına koyduğu laptopla dünyanın her yerinde iş yapabilen insanlara, onların getirdiği enerjiye ve dış yatırımlara kapıları açıyorlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Burada başkentte muazzam bir kaos var. Kaos derken motor gürültüsü, araba trafik bilmem ne, hakikaten çok kaotik geliyor. Fakat Şehrin içinde belli adacıklar var. Bu adacıklarda size hiç yani mübalağa etmiyorum. Dün mesela oturuyorum, yanımdaki masada bir Fransız iki arkadaş diyeyim, Fransızca yapay zeka modellemeleri üzerine konuşurken sağ tarafımda bir Japon iş adamı bir başka adamla beraber iş yatırım projelerini, işte altyapı projelerini konuşuyor. Öbür tarafta bir başkası, orada bakıyorum bilgisayarında bir tasarım gözlük üzerine çalışıyor. Üç boyutlu modelleme yapıyor. Yan tarafta ise sokağın kenarında kadın yerde yemek pişiriyor falan. Böyle acayip bir enerji, acayip bir gelişmişlik. Bu arada rakamsal olarak baktığınızda burada Komünist Parti iktidarda, tek parti var. Özgür basın yok. Yani dışarıdan bakınca abi kapalı rejim. Hemen hemen her yerde gözle görünür bir böyle bir özel güvenlik şirketlerinin adamları var. Mesela çok tuhaf, enteresan bir şey. Kameralardan ziyade fiziki olarak insanların kapılarda durduğu, çok daha ucuz çünkü insan gücü ve iş imkanı da yaratıyorsunuz. Bir şehir, bu arada Hanoi'yi görmedim, kuzeydeki şehri çok daha tarihsel, kültürel olduğu söyleniyor. Deniz kenarında Da Nang görmedim. Oraya da gitmek istiyorum. Ama bugün tek parti, serbest piyasa, tamamen girişimciliğe kapıları sonuna kadar açmış. Son derece genç, dinamik bir nüfus. Çok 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 düşük bir suç oranı. Gerçekten inanılmaz. Yani neredeyse sıfır. Çünkü uyuşturucu mesela sıfır. Hiç abartmıyorum. Yani burada mesela dünyanın her yerinde Türk çeteleri duyarsınız. Uyuşturucuyla bağlantılı yakalanmış edilmiş. Bir tane bile yok. Birkaç tane Türk telefon hırsızlığı yapmış, dolandırıcılık yapmaya kalkmış. Araştırdım. Ama onun dışında böyle örgütlü, uyuşturucu falan, çünkü direkt idam. Ve hiç şakası yok. Yani en sert oldukları konu bu. Çok yüksek bir çalışma disiplini var. Geçen gün burada bir modern dans gösterisine gittim. Modern dans gösterisinde şöyle söyleyeyim size, o kadar güzel yapmışlar ki adım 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 Vietnam'ın bu bahsettiğimiz tarihini, o kolonyal dönemi, arkasından o yavaş yavaş inşayı ve onu müzikle birleştirerek artık işin sonunda K-pop'la biten bir dans gösterisiydi. Özetle Vietnam ne Çin kadar otoriter, ne Tayland kadar kaotik, ne de Batı kadar özgür. Ama kendine ait muazzam bir dengesi var. Dün bir tapınaktaydım. O tapınak buranın çok önemli bir keşişi. Onun adına açılmış bir tapınak, yapılmış bir tapınak. Orada çok güzel bir şey hoşuma gitti. Bir ifade hoşuma gitti. Öylesine dengeyle ilgili bir şey ki bu. Yani Budizmle Vietnam'ın kültürel köklerini alıp birleştiren bir yapısı var. Çok, çok çalışkan, inanılmaz çalışkan, disiplinli, çok saygılı, aynı saygıyı kendisi de bekleyen bir şehir benim gözlemleyebildiğim. Bir kaos ama çok ciddi bir disiplin barındırıyor. Hep böyle bir denge unsuru içinde. Etrafta böyle şu anda oturduğum yer Yani inanamayacağınız kadar güzel kafeler, restoranlar, bir yandan sokak yemekleri. Mesela bir örnek vereyim. Burada az önce söyledim. Bildiğimiz bizim sandviç. Burada o kadar geniş bir kültür ki bu. Sokakta, her köşe başında. Dün mesela bir tren yolunun altında, otobanın altında bir köşede durdum. Bir kadından bana bunun aynısını yapmasını istedim. Bir sandviç istedim kendisine. Hatta izlettireyim size.
Bạn té xe máy ơi.
No. Az bir şey. Little bit. Bu da şeker kamışı. Sandviçimi aldım. Sandviçin yanında şeker kamışını taze taze sıkıyor. Ve ablamız burada otobanın alt, trenin altında. Millet geliyor burada, özellikle motorcular. Öğlen, gece, gündüz, sabah burada ekmek arası köfte ve istedikleri meyve suyu anında taze sıkılmış. O yaşlı teyzeye bana yaptığı sandviç ve şeker kamışı suyu için 30 bin dank verdim. Bu lüks bir kafede oturuyorum. 69 bin dank. Aynı sandviç. İçindeki biraz farklı olabilir. Belki muhtemelen daha kaliteli bir et kullandı. Ama burada yani çok top restoranlar, Michelin yıldızlı restoranlar, inanılmaz kaliteli Fransız şarapları, aklınıza her türlü ne geliyorsa var. Ama çok çok ucuza da çok rahatlıkla hayatınızı sürebileceğiniz bir çerçeve de var. Özetle bunu niye bu kadar uzun uzun anlattım? Vietnam çok ciddi anlamda hızlı büyüyen bir ülke. %8,4 yıllık büyümesi ve önümüzdeki yıllarda ben Vietnam'ın dünyada gerçekten çok hızlı bir şekilde neredeyse Singapur gibi bir yere oturacağını düşünüyorum. Vietnam parantezini kapatırken çok kısaca şunu söyleyeyim. Ekonomik olarak ne olduğunu, %8 2025 büyüme oranı, 2026'da bu yılın sonunda koydukları hedef %10. Dünyanın en agresif büyüyen ekonomilerinden biri. Tabii ki Trump'ın tarifleri, bölgesel gerilimler bu hedefleri tutturamayabilir ama buradaki o yani yabancı yatırımcı, yabancı insanların o getirdiği enerji, özel okulların sayısını görünce diyorsunuz ki burada başka bir şey oluyor. Fakat hepsi bir yana, bakın hepsi bir yana çok tuhaf. Ya inanılmaz özgür, inanılmaz bu böyle hani bir polis devleti bekliyorsun, hissetmiyorsun. Ben bir tane polis arabası görmedim, yemin ediyorum size. Böyle bir gerginlik, bir şey hissetmiyorum. Gayet gecenin yarısı çık yürü istediğin yerde, bir suç yok, bir şey yok. Gerginlik yok, insanların hepsi gülümsüyor. Yemin ediyorum hepsi gülümsüyor. Yani bir tane insan da böyle kötü baksın, gerginlik, kötü bakış almıyorsun. Böyle bir enerji de yok burada. Bu yüzden çok güzel ve kıymetli buldum.
Şimdi gelelim diğer konuya. Bu Kürt meselesiyle ilgili, terörsüz Türkiye meselesiyle ilgili ilk yapacağımız belgesel bu diye ilan etmiştim. Dün toplam 4 arkadaşla, 4 insanla söyleşi yapıldı. Ali Duran Topuz, gazeteci arkadaşımız, Barış Terkoğlu, bir şehit yakını Pakize Akbaba ve bir gazi Hasret Dinç. Bu belgesel serisi devam edecek, daha doğrusu söyleşi serisi devam edecek. Dün arkadaşlar İstanbul'da bu çekimleri arka arkaya gerçekleştirdiler. Şimdi oradan böyle hani tadımlık derler ya, ortaya karışık veya nasıl istiyorsanız birkaç önemli bulduğum söyleşiyi koymak istiyorum. Biraz da kamera arkası vermek istiyorum.
Böyle bir dönemde Türkiye'de tırnak içindeki devlet aklı da demiş ki biz de acaba Öcalan'ı bu alanda bu süreci bizim aleyhimize dönmeyecek biçimde sahaya sürebilir miyiz? Aslında olan şey bu. Olan şeyin demokrasiyle, insan haklarıyla acaba işte bazı solcu, işte liberal ve DEM partililerin zaman zaman dile getirdiği gibi acaba işte biz bu işi böyle çözemiyoruz, demokrasiyle, insan haklarıyla çözelim, oturalım barışalımla bir alakası yok. Suriye zemindeki gelişmelerin Türkiye içerisinde reel politik gereği başka bir yöne evriltilmesi için Öcalan enstrümanını Türkiye Cumhuriyeti'ni devlet aklı denilen bir aklın kullanmaya karar vermesi ve o aklında her zaman sahada ben yaparım, gerekirse seçimi kaybederim ama yine de yaparım diyebilecek bir siyasi liderin, yani Devlet Bahçeli'nin oluyor olması. Türkiye Cumhuriyeti Devleti çözüm sürecine başlarken zaten bu muradı buydu. Dikkat edin, bizde sürecin en önemli anahtarı olarak görülen komisyon bomboş dinlemeler yaptı. Neyi bekliyorsunuz diye sorduğunuzda Suriye bekliyorlardı zaten. Bunu bekliyorlardı. Siz işte şeysiniz, şöylesiniz, barış karşısınız, demokrasi karşısınız. Hayır, ben bir realiteyi söylüyorum. Böyle bir insan olmama rağmen bu realiteyi söylediğim için adeta işte barış düşmanı ilan edildim.
Peki Öcalan niye devam ediyor derseniz, bunun mantığı çok basit. Öcalan zaten çok uzun süredir galiba bu fırsatı arıyormuş. O da şu, silahtan kurtulmak. Türkiye'de parlamenter sistem içerisinde hem yerel hem genel seçimlerde kilit bir anahtar rolü oynayabilecek bir politik hareket yaratılmış durumda.
Şimdi vücudunun yarısının olmadığı büyüklerimiz var ya da meslektaşlarımız var. Biz bu görevi zaten bu tip riskleri ola ola bile bile böyle kabul edip en vicdani duygularımızla da hareket edip aynı zamanda vicdani ve ekonomik ikisi de değerlendirmek gerekiyor. Bugün Sayın Bahçeli çağrıyı yapmış. Ben de internetten okudum. Birçok şehit annesi bu duruma üzülmüş olabilir. Yani çok hassas bir çizgi bu. Güzel yürütülmeli. Ben Bahçeli'nin yaptığı çağrının doğru olduğunu düşünüyorum. Çağrıyı kimin yaptığı çok önemli değil. Devlet Bahçeli, Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel başkanı da iktidarın ortağı diyebileceğimiz bir nokta.
Yani bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin lideri de aynı çağrıyı yapsa ya da farklı partilerin liderleri de aynı çağrıyı yapsa bence desteklenmeli. Başka çocuklarımız gitmesin, barış sağlansın. Benim yan komşum Roman, öbür komşum Çerkes, öbür komşum Kürt, biz hep beraber yaşıyoruz diyebiliyor. Ben ikinci tarafta olanım. Biz toplu bir coğrafyada yaşıyoruz. Barış içinde yaşamalıyız diye düşünüyorum. Bu süreçte bu barışın olması demek direkt aklıma Çanakkale Savaşları'nı getiriyor. Yani hep beraber aynı sınırlar içerisinde aynı bayrağın altında toplanmak, hiçbir ayrıştırmadan, ötekileştirmeden, ayrımcılığa uğramadan herkesin mutlu olabileceği bir ülkede yaşamak bence Türkiye'deki her vatandaşın hayali.
Benim isyanım budur. Kürt başka, terör başka. Siz bunu yani ben haksızsam de ki ana sen haksızsın. Böyle bir şey olamaz. Savaş mavaş yok Türkiye'de. Amerika'nın, İsrail'in oyunlarıyla dağa çıkmış. Fakat bu öyle bir şey değil ki. 55 bin kişinin katilini, bebeklerin katilini, sivillerin katilini görme, iki taraflı düşünelim. Barış olsun. Ya ne var? Ben kimle savaşmışım barış olayım? Hangi ülkeyle savaşıyorum? Kurban olsun ana. PKK terör örgütüne boyun bükeceğim, diz çökeceğim. Yazıklar olsun. Haram olsun hakkımız. Terörle müzakere olmaz, masa kurulmaz. Buna karşıyım. Terörle mücadele olur. Gel o ihanet masasına otur. Çocuğunun katilini, şehitlerin katilini nasıl affedeceğim? Sen neyi affediyorsun? Senin çocuğuna mı kurşun sıkıldı? Git dedim Türkiye'ye, Kürdüne de, Lazına da, Çerkezine de, Ermenisine de, Müslümana da. Referandum, git referanduma. O milletten ne gelse benim başımın tacıdır. Çıt çıkarsam namertim.
Ama öte yandan da demokrasi ve insan hakları meselesi, hukuk devleti meselesi masada pazarlık yapılarak geldiği zaman çok kolay da geri çevrilebilecek bir şey. Tarihte bunun örnekleri var.
Dolayısıyla biz hani bu Dersim dönemi gibi başladık. Dersim'den başlayıp ta 1848'e kadar bütün kırımların şeyini toplamını mümkün kılacak bir yapıyla da karşı karşıya kalabiliriz. Ve böyle şeyler olmaz, buna izin verilmez filan gibi laflar palavradır. Değil mi? Dünyanın egemenleri 1915'te Hristiyanlardı. Ama Ermeni kavmi bugün yok. Ve onların Türkler Ermenilere soykırım yaptığı propagandaları Batı ülkelerinin Türk devletinden istediklerini almayla ilgilidir. Ermenilerin acısını ve Ermenilerin yaşadığı o kötü kaderin ızdırabını çektikleri için falan değil.
Ben Türkiye'den hep umutluyum. Bu sorunun işte iki kişinin masada oturarak konuştuğu bir mesele değil de toplumun kendi kendisine çözebileceği bir mesele olduğuna da inanan biri olarak Toplumun aslında küresel güçlerden, bu siyasi çatışmalardan soyutlandığında rahatça kendi iç barışını sağlayabileceğine inanan biriyim.
Bu gelen belgeselin ne kadar kıymetli olduğunu anlamanızı istiyorum. Çünkü uzunca zamandan beri ben Türkiye'de siyasetle ilgili, yürüyen süreçlerle ilgili böyle bir duralım, bir kalemleri bırakalım, adam gibi ne oluyor? Bir dinleyelim ya, bunun tarihsel arka planı ne? Buradaki taraflar ne diyor? Serin kanlı bir şekilde. Bunu bir anlayalım dediğimiz, oturup lezzetle izlediğimiz bir iş, bir yapım, bir belgesel ben göremiyorum. İzlemiyorum, bulamıyorum. Sadece konuşan kelleler, hakaret eden, manipüle eden, bağıran, çağıran ve zaten bir pislik deryası olmuş akan bir Türkiye gündemi. Hala dün Veyis Ateş'le Mehmet Akif Ersoy'un yatak odasında ne yaptığını konuşan bir Türkiye. Yani berbat, gerçekten berbat. Dolayısıyla bu kalitede, bu düzgünlükte temel meselelerimizi, olan biteni anlatabileceğimiz daha serin kanlı, daha ayaklarını yere basan yapımlara, işlere ihtiyaç var. O yüzden ben Patreon'la ilgili bana lütfen destek olun dediğimde minnacık da olsa içinden, cebinden arttırıp, dişinden tırnağından arttırıp 5 dolar 10 dolar veren o onlarca yüzlerce insana çok teşekkür ediyorum. Meyveleri böyle topladık. Çok daha iyisini yapacağım. Emin olabilirsiniz. O yüzden çok minnettarım size. Mesela burada bir odaya kapanıp bütün gün Türkiye gündemi, dünya gündemi bakıp abi ne oluyor, ne kadar kötü gidiyor her şey demek yerine tabii ki gündemi değerlendireceğim. Tabii ki haber üzerine anlık bir gelişme olduğunda tabii ki konuşacağım. Uzun uzadıya ama burada durup bu gözlemlediğim değişimi, dünyayı, tattıklarımı, gördüklerimi, az önce bahsettiğim gibi şeyleri paylaşmayı da çok kıymetli buluyorum. Belki biraz başka bir içerik biçimi üretmeye başlarız. Bir gazete gibi düşünün. Yani mesela bugün pazar, eskiden vardı gazetelerin pazar ekleri. O pazar eki kıvamında, o tatlılıkta bir söyleşi programı olsun istedim. Bu bir program olsun istedim. Umarım keyif almışsınızdır. Yarın muhtemelen gene yollarda olacağım. Bir yerlere gideceğim. Tekrar geleceğim. Her neyse. Ama gözüken o ki ben uzun bir süre daha bu Vietnam bazlı olacağım. Burayı çok sevdim. Çok rahat çalışıyorum. Yemeklerini çok seviyorum. İnsanlarını çok seviyorum. Dolayısıyla kader kısmet bakalım hayat ne getirecek. Ama benim gördüğüm, bu arada son olarak şunu söyleyeyim. SDG konusu, hep ısrarla onu konuşuyorum. Yenilmiş bir SDG, 15 günlük ateşkes söz konusu. Bunun nihayetinde iş nereye varacak? Bunu göreceğiz ama ısrarla söylüyorum. Geçen İlay Hanım'la da konuştuk. Burada mesele kesinlikle İran. Yani bütün süreç İran'a doğru gidiyor. Benim gördüğüm bu. Er ya da geç bunlar İran'ı vuracaklar. Yani bu IŞİD'lilerin cezaevinden çıkartılması, bazı, yani şöyle söyleyeyim. Dün Salih Müslim, Bir sohbet odasında bizim konuştuğumuz şeyi doğruladı. Yani Tom Barrack'ın gelip gideceksiniz ve Haşdi Şabi'yi vuracaksınız talimatını veriyor. Mazlum Abdi hayır efendim biz paralı asker değiliz diyor. Masayı deviriyorlar, adamlar bir gecede mahvetti, SDG'yi bitirdi. Dolayısıyla yani hedef belli, buradaki oyun belli. Türkiye diyorum ya hep uyanık olmalı, uyanık olmalı. Bunları her zaman konuşacağız. Bugün böyle hani hakikaten ortaya karışık güzel bir şey yapmak istedim. Umarım keyif aldınız. Umarım güzel bir program oldu. Yarın bakalım hayat ne getirecek bize. Şimdilik Vietnam'ın başkenti Saigon'dan, Ho Chi Minh'den herkese iyi günler, mutlu pazarlar. Hoşça kalın.